Herkese merhaba. <clears throat> Bugün bir köklü ifade sorusu ile birlikteyiz. ABC birer doğal sayı olmak üzere A çarpı kök B eşit kök A kare B, A çarpı kök B artı C çarpı kök B eşit A artı C tane kök B, A çarpı kök B eksi C kök B eşit A eksi C tane kök B'dir. Aşağıdaki oyun parkurunda birbirine paralel olan başlangıç çizgisi ve mavi çizgi arasındaki uzaklık 5 kök 3 santimetredir. Başlangıç çizgisinden Fatih, Yavuz ve Mehmet doğrusal bir çizgi boyunca top yuvarlayacaklardır. Topu mavi çizgiye en yakın mesafede duran kişi oyunu kazanacaktır. Oyunun sonunda Fatih'in yuvarladığı topun durduğu noktanın mavi çizgiye uzaklığı kök 3 metre, Yavuz'un yuvarladığı topun durduğu noktanın başlangıç çizgisine uzaklığı 3 kök 3 metredir. Bu durumda Fatih birinci, Mehmet ikinci ve Yavuz üçüncü olmuştur. Buna göre Mehmet'in yuvarladığı topun durduğu noktanın başlangıç çizgisine uzaklığının metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? A 5, B 7, C 10, D 12. Öncelikle bu üç kişinin hangisinin yerinin sabit olduğunu bulalım. Şimdi şu uzaklık 5 kök 3 zaten veriyor bunu. Sorunun iyi anlaşılabilmesi için başlangıç noktasından bir sayı ekseni çizelim. Yani başlangıç noktası topun başladığı nokta olan bir sayı doğrusu çizdik. Burası sıfır noktası. Koordinatı bunun sıfır. Bunun koordinatı 5 kök 3'müş. Peki <clears throat> Fatih'in yuvarladığı topun mavi çizgiye uzaklığı kök 3'müş. Şimdi burada iki seçenek var. Fatih ya mavi çizginin solunda olur kök 3 ya da sağında. Şimdilik bir şey <clears throat> söyleyemeyiz. Her iki durumu da irdelememiz gerekir. Peki Yavuz ise başlangıç çizgisine uzaklığı 3 kök 3'müş. Demek ki Yavuz'un yeri sabitmiş. Hani nerede Yavuz'un yeri o zaman? Bakınız. Yavuz'un yeri sabit. İşte <clears throat> Başlangıç noktasına olan uzaklığı başlangıç çizgide <clears throat> başlangıç çizgisine olan uzaklık 3 kök 3 ise demek ki şuralarda bir yerde Yavuz. Yavuz burada. Burası 3 kök 3 ise demek ki burası 2 kök 3. Başlangıca uzaklığı 3 kök 3 ise maviye olan uzaklığı 2 kök 3. 2 kök 3'ü bulduk. Yavuz'un yeri sabit. 2 kök 3. <clears throat> Peki bu durumda Fatih birinci, Mehmet ikinci ve Yavuz üçüncü olmuştur. Demek ki Fatih mavi çizgiye en yakınmış. Peki şimdi iki seçenek var demiştik. Bunlardan bir tanesi, bakınız Fatih'in mavi çizgiye uzaklığı kök 3 ise Fatih ya şuradadır. Buna F diyelim ya da F1 diyelim buna. Buna da F2 diyelim. Şurası kök 3'müş. Yani şu uzunlukta kök 3'müş. Bu da kök 3'müş. Peki <clears throat> sonuçta çizgiye en yakın olan kimmiş bakalım en son? Fatih birinci. Fatih birinci. Mehmet ikinci. Ya demek ki o zaman Fatih birinci olduğuna göre en yakın Fatih'miş. O halde Mehmet ikinci olduğuna göre Mehmet bu durumda şurada olabilir. F1 için Mehmet burada. Yani Mehmet'in yeri Y ile F1 arasında. Yani Mehmet'in yeri <clears throat> şurası 4 kök 3, burası 3 kök 3. O halde 3 kök 3 ile 4 kök 3 arasında.
F1 için tabi bunu yazdık. F1 için bunu yazdık. Fatih'in <clears throat> bir nolu konumu için bunu yazdık. Peki o zaman 3'ü içeriye atarsak karekök içinde 27 küçüktür m, karekök içinde 4'ü içeriye attık. 16, 3 kere 16'nın 48. O halde <clears throat> 27 ile 48 arasındaki tam kare sayılar kim var? Sadece 36 var. O halde buradan tam sayı olan ve bunu sağlayan tek bir şey varmış. M eşit 6'ymış. Cevaplarda 6 olabilirdi pekala ama cevaplarda 6 yok. Şimdi gelelim ikinci duruma. Yani F2 durumuna bakalım. F2 durum. Şimdi <clears throat> F2'nin şuraya uzaklığı kök 3. Peki Yavuz'un yeri sabit. Yavuz'un yeri sabit. O zaman Mehmet nerede olacak? Mehmet bu tarafta mı olacak yoksa şurada mı? Fatih birinci, Fatih birinci, Mehmet ikinci olacağına göre Mehmet şuralarda bir yerde olacak. Yani bakalım nerede olması gerekiyor. Şimdi F2'yi iyi anlayabilmek için önce F1'i devreden çıkaralım. F1 yok artık. Şurası yok. Şimdi Fatih burada ve Fatih'in bu çizgiye uzaklığı kök 3. Mehmet ise ikinci olacak. Mehmet bir kere şuralarda olabilir mi? Mehmet burada olursa Fatih'ten daha yakın olur. Peki şurada olursa da Fatih'ten daha yakın olur. Burada olursa da Fatih'ten daha yakın olur. Yani Mehmet şu arada olmamalı. Peki Mehmet ya bu tarafta olmalı, yani şurada ikinci olması için. Peki burada olabilir Mehmet ikinci olacağına göre. Fatih birinci, Mehmet ikinci olacağına göre. O zaman Mehmet Mehmet. Şurası 5 kök 3'tü. Burası da 1 kök 3'tü. O zaman Mehmet Fatih'ten daha uzak olmalı bu çizgiye. Yani Mehmet 5 kök 3 artı 1 kök 3 yani 6 kök 3'ten daha uzak olmalı, büyük olmalı Mehmet'in koordinatı. 6 kök 3'ten büyük olmalı. E peki şimdi Mehmet'in sonuncu olmaması için, yani Yavuz'dan daha yakın olması için Yavuz'un çizgiye olan uzaklığı 2 kök 3. Mehmet 2 kök 3'ten daha uzak olmamalı. Yani şurası kök 3 ise bu da kök 3. Mehmet şurası 2 kök 3'ten daha uzakta olmamalı. Yani Mehmet burada olmalı. Bu noktanın koordinatı 2 kök 3 artı 5 kök 3. Yani 7 kök 3'ten küçük olmalı. 6'yı kökün içine atarsak 36, 3 kere 36'nın 108 küçük m. 7'yi kökün içine atarsak 49, 3 kere 49, 3 kere 50, 150 yapar. 147. Peki bu aradaki tam kare sayılar kim var? 108'den büyük tam kare sayı. Bir tanesi 121, bir tanesi de 144. O halde M için iki seçenek var. 11'in karesi olursa bu M 11 olur veya M 12 olur. O halde bu sorunun 3 tane cevabı varmış. Birisi 6, birisi 11, birisi 12. Cevaplar da her üçü de olabilirdi. Hangisi varmış? 11 yok bakın. Kim var sadece? 12 var. Soru gerçekten çok zor bir soru. Yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum.